Toplantısı, Çakabey Rotary Kulübü'nün dört yüz on ikinci dönemin dördüncü toplantısını Uluslararası Rotary Başkanı Francesco Arezzo ve iki bin dört yüz kırkıncı Bölge Guvernörü Adnan Sözeri'nin ortak teması İyilik için Birleşin diyerek açıyorum. Evet, ee, geçtiğimiz aylarda her birimizin canı, yüreği çok yandı. Orman yangınları hem İzmir çevresinde hem tüm Türkiye'de, hatta tüm dünyada çok yaygın olmaya başladı. Ee, biz de dedik ki acaba gerçekten orman nedir? Orman yangını nedir? Nasıl müdahale edilir? Nasıl yönetilir? Nasıl rehabilite edilir? Etkileri nedir? Ee, bir sivil toplum kuruluşu olarak, bir gönüllü olarak, bir orman, e, sevdalısı olarak ben ne yapabilirim? Biz ya ne yapabiliriz? Birlikte ne yapabiliriz? Bu ve bunun gibi birçok soruya cevap bulacağımız bir seminer düzenleyelim istedik, e, kulüplerimizle beraber. Öncelikle her birinize ayrı ayrı, öncelik, ilk öncelikle konuşmacılarımıza ve siz değerli dostlarımıza çok teşekkür ediyorum katılımlarınız için. E, bu seminer boyunca ara vermeyeceğiz. Dört tane konuşmacımız olacak. E, lütfen e, bir ihtiyacınız varsa, dışarı çıkmak istiyorsanız herhangi bir zaman çıkıp girebilirsiniz. E, o konuda e, dert etmeyin. E, ama hani dört konuşmacımıza ardı ardına e, bir ara vermeden devam etmeyi planladık bu şeyde. E, ben bir e, kapıda da belki Sezen arkadaşım girişte söylemiştir. Bir Q R kodumuz var. E, bu seminerimiz vesilesiyle orman yangınları için iki bin dört yüz kırkıncı bölge tarafından açılan bir yangın afet fonu e, açıldı. O fona aktarılmak üzere bir e, kampanyamız da var. Arzu eden dostlarımız bu kampanyaya aktarılmak üzere bağışta da bulunabilirler. Q R kodumuz buradan mı çıkıyor?
Evet. Ben size bunu vereyim.
Tamam, sen buradan alabilirsin. Dolayısıyla kapıda da var zaten Q R koddan bağışlarda bulunabilirsiniz. Benim bugün niyetim bu toplantı sonucunda fiilen bir S T K'nın başında bir insan olarak anlamlı bir proje ne yapabilirim? Ben ya da kulüp üyelerim ya da çevremde etki alanında olan insanlar nasıl orman gönüllüsü olurlar? Nasıl bu yangınlara öncesinde, esnasında, sonrasında nasıl bir katkı sağlayabilirler? Bunlarla ilgili bir proje oluşturmak ve sonrası için bir aksiyon planlama almak çok İstiyorum. Benim niyetim bu. Bakalım sonuçta da bu niyetime kavuşabilecek miyim göreceğiz. Bugün moderatörlüğü sevgili Tuğçe Gülcüler yapacak. Şimdi benim tanıdığım en e, aksiyon odaklı S T K gönüllüsü Tuğçe. Her depremde, her yangında, her afette sonuca direkt etki eden ve yüzlerce kişiyi koordine eden bir yerde bizleri birleştiren bir lider. Dolayısıyla böyle bir konuda seminer düzenlerken aklıma hemen ilk Tuğçe geldi. Herhalde daha iyi bir moderatör olamazdı diye düşünüyorum. Dolayısıyla sözü daha fazla uzatmadan izninizle ben Tuğçe'ye devretmek istiyorum. Hoş geldin Tuğçe.
Sesim geliyor, okey. Çok teşekkür ederim Neşe Başkanım güzel sözleriniz için. Merhabalar, hepiniz hoş geldiniz. Haftanın ilk günü, ayın son haftası, e, zamanınızı ayırıp burada olduğunuz için teşekkürler. E, ben Tuğçe Gülcüler, Büyükşehir Meclis Üyesiyim bu dönem. Aynı zamanda geçen e, dönem Afet Komisyonu'nda yer alıyordum. Bornova Anadolu Lisesi ve ODTÜ Kimya Mühendisliği mezunuyum. Ailemle çalışıyorum. Gönüllü olarak da aslında bu benim bir ibadetim gibi, manen kendimi iyi hissettiğim bir nokta olduğu için afetlerde de aktif görev alıyorum. altı Şubat depreminde e, İzmir Büyükşehir Belediyesi ile aslında koordinasyona destek vererek bu konuda etkimi arttırmaya başladığımı düşünüyorum. E, o günden beri de Büyükşehir Belediyesi, e, Afet İşleri Daire Başkanlığı, İtfaiye Daire Başkanlığı ile birlikte sahada olan ya da kaynak aktarmak isteyen, yardım etmek isteyen sivil toplum kuruluşlarının işbirliği yapması için köprü görevi görme gibi bir pozisyonlanmam oldu. E, bu tamamen gönüllü. Bugün de aranızda olduğum için çok mutluyum. Umarım çok keyifli geçer. Dört tane konuşmacımız var sizin de bildiğiniz gibi. Biraz afet sırası öncesi, e, orman yangınlarının öncesi, sırası ve sonrası ile ilgili bugün bilgi vereceğiz. Bu da umarım hepimize bundan sonrası için ilham olur ve bir şekilde biz de yangınların engellenmesi ve ormanlarımızın korunması için bir nebze olsun katkıda bulunabiliriz deyip ilk konuşmacımı davet ediyorum. Ee, ilk konuşmacım Okan Bey, Okan Güney. Ege Ormancılık Araştırma Enstitüsü Müdürlüğü'nde kendisi, ya Orman Yangınları Araştırmaları Baş Mühendisi olarak çalışıyor. Yani konunun uzmanı. Ee, kendisini davet etmek istiyorum. Hoş geldiniz. Merhabalar, hoş geldiniz.
Merhabalar, hoş bulduk. Sesim geliyor mu şu an?
Geliyor.
Nasıl rahat hissedeceksiniz? Ben hocamızın desteği.
Evet.
Ee, Okan Bey, ben hemen sorumla başlıyorum.
Tabii, buyurun.
Ee, sizinle biraz daha orman nedir? Ee, orman yangınlarının önlenmesi, bu ormanlar, ormanlar sadece bizim ülkemizde mi yanıyor? Bu kadar büyük e, acılar, bu yangınlar diğer ülkelerde de oluyor mu? Biraz bunlardan bahsederek başlamak isterim.
Evet, e, yani bildiğiniz gibi son yıllarda ülkemizde orman yangınları çok şiddetli hale geldi. E, mega yangınlar diye tabir ettiğimiz yangınlar e, meydana geliyor ve işte ekosisteme, yapılara, insanlara, e, birçok e, kaynağa e, zarar veriyor. E, ama e, günümüzde e, dünyanın birçok yerinde, özellikle şu anda Yunanistan'da, İspanya'da, Portekiz'de, Kanada'da, e, bize iklim ve coğrafi olarak yakın olan Akdeniz ülkelerinde çok fazla orman yangını var. İklim değişikliğinin etkisiyle ve arazi kullanımındaki meydana gelen değişiklikler sebebiyle e, bu yangınların, bu mega yangınların sıklığında son yıllarda bir artış söz konusu. E, ülkeler, devletler bunun üzerine e, yoğunlaşmaya çalışıyorlar e, çözüm bulmak amacıyla. Ama genellikle e, toplum baskısı, siyasi baskılar sebebiyle e, çözüm olarak, öncelikli olarak düşündükleri şey genellikle orman yangınlarıyla mücadele kaynaklarının arttırılması oluyor. Ee, ama geç, geçmiş dönemlerde elde ettiğimiz tecrübeler bunun da çok işe yaramadığını gösteriyor. Özellikle de iki bin yirmi bir yılında biliyorsunuz çok büyük yangınlar yaşadık ülke olarak. Ondan sonra e, ülkemizin devlet kurumları e, bütün söndürme kaynaklarını önemli derecede bu kaynakları arttırdılar. Daha e, fazla kaynakla mücadele ediyoruz ama buna rağmen e, yangınlar gene devam etmekte. E, yine büyük yangınlarla karşılaşıyoruz ve insanlar gene zarar görüyorlar. Ekosistem aynı şekilde zarar görüyor. Bilim insanları bunun üzerine şöyle bir öneri geliştirdiler. E, dünyada bu paradoksun yaşanmaması için, e, bu kısır döngüye girilmemesi için e, yangına dirençli toplumlar oluşturulmasıyla ilgili bir takım çalışmalar başlattılar. Özellikle Amerika'da bu çalışmalar ilk defa yaygınlaşmaya başladı. Bu çalışmalarda e, yangına dirençli toplum derken neyi kastediyoruz? E, şöyle tanımlayabiliriz aslında. E, yangının varlığını kabul eden, onun e, e, insanlara, ekosisteme verdiği zararın derecesini azaltmaya çalışan ama aynı zamanda da e, daha önceden önlem almaya çalışan ve zararları azaltan sosyoekolojik bir sistem olarak tanımlanıyor. E, bundaki kasıt şu, yapılması gerekenler anlamında söylersek, e, insanların yangını kabul etmesi. Elbette ki yangın önleme faaliyetleriyle, işte az sonra da konuşacağız, çok çeşitli olan ve yüzde doksan insan kaynaklı olan bu yangınların önlenmesi Bir dereceye kadar mümkün olsa da bu yangınlar çıkmaya devam edecek. Biz bu yangınlardan e, en az zararı nasıl e, azaltabiliriz? Bunun e, hesabını yapmaya başladılar. Dolayısıyla e, yapılması gerekenlerden bir tanesi şu. Şimdi kamuoyunda çok fazla tartışma konusu var. Özellikle e, İzmir'de de bu sene çok yaşadık. E, çok fazla yangın oluyor, bu yangınlar çok hızlı büyüyor ve bu yangınları biz neden söndüremiyoruz? Yani herkesin e, merak ettiği sorulardan bir tanesi bu. E, şimdi uluslararası kaynaklara baktığınızda e, biliyorsunuz yangın söndürme işi bir enerji yönetimi işi. Yangın anında bir enerji ortaya çıkıyor. Biz buna yangın şiddeti diyoruz. Bu yangın şiddetini doğru şekilde kontrol edebilirseniz yangını kontrol altına alabiliyorsunuz. Ama edemezseniz alma, yani almanızın mümkünatı yok. Yangın şiddeti belli bir dereceye geçtiği zaman e, özellikle olumsuz hava koşullarında sizin e, yani takdir edersiniz ki Amerika e, dünyada teknoloji üretiyor ve bu konuda çok fazla, yangın konusunda çok fazla tecrübe sahip. Onlar bile haftalarca, günlerce, belki aylarca devam eden yangınlarla uğraşıyorlar. Dolayısıyla sizin paranızın, e, teknolojik e, kaynağınızın hiçbir önemi yok bu yangınlar karşısında. Belli bir şiddete geçtiği zaman bunu söndürme şansınız yok. Ne zaman doğa ya da meteorolojik koşullar ya da topografya ya da yanıcı madde size buna müsaade edecek noktaya geliyor, işte o zaman siz yangını kontrol altına almaya başlıyorsunuz. O yüzden de yangını e, yani dirençli tohum oluşturabilmek için yapmamız gerekenler var. Bu anlamda da aslında e, üçe ayırabiliriz yapmamız gerekenleri genel, e, genel anlamıyla.
Ben biriyle başlayayım da bir soruyla.
Evet.
Ee, ormanları daha yangına dirençli bitkilerle beslersek bir etkisi olur mu? Burada bir şey var mı, çözüm öneriniz var mı? Aslında ormanın biçimi, içeriğinin bir etkisi oluyor mu yangının oluşmasına, enerjinin artmasına?
Evet. Evet, toplumda özellikle kamuoyunda da çok tartışılıyor. İşte kızılçam bizim hakim türümüz, ana ağaç türümüz, e, özellikle Akdeniz ve Ege bölgelerinde. E, çok yangın çıkıyor ve bu şiddetli yangınlarda kızılçam çok yanıcı bir tür. Biz bunun yerine başka tür dikelim mi? Ya da e, işte yangına dirençli türler var mıdır acaba diye kamuoyunda çok tartışılıyor. Bizim de uzmanlık alanlarımızdan bir tanesi bu konuda çalışmalar yapıyoruz. E, birincisi e, <clears throat> yangınla karşılaştıklarında türler, E, yangının ilk çıktığı zaman bu türler arasındaki e, tutuşma farklılıkları önemli. Yani enerji düşük bir tutuşma sıcaklığı e, üç yüz ile dört yüz santigrat derece arasında değişir bir bitkinin tutuşabilmesi için. E, yeni çıkmış bir yangında bitkiler arasındaki tutuşma farklılıkları önemli hale gelebilir. Ancak yangın büyüdüğü zaman e, yangının sıcaklığı bin üç yüz santigrat derecelere kadar çıkmakta. Bu yüzden de e, yangınla, ısıyla karşılaştığında bitkiler, e, bu bitkiler arasındaki yanıcılık farkları e, çok minimum hale geliyor. Dolayısıyla sizin ormanınızın kızılçam olmasıyla başka bir tür olması arasında büyük bir farklılıklar yok. Ama literatür bilgisi de şöyle der, e, özellikle karışık türlerin olduğu ormanlar yangına daha dirençlidir. Çünkü yangın davranışını e, değiştirme potansiyeline sahiptir. Şimdi bu noktada şu önemli. E, biz nerelerde <clears throat> bu yangına dirençli türleri tespit, yani kullanmalıyız? E, burada da bizim önerimiz şu. <clears throat> Genellikle yapı çevrelerindeki peyzaj planlamalarında özellikle yapılarla veya ziraat arazileriyle <clears throat> ormanlar arasındaki ara kesitlerde <clears throat> bir su alabilir miyim?
Evet. Sunumunuzda da galiba hocam şey vardı, görsel vardı değil mi?
Evet.
Onu da belki.
Kumanda varsa bununla ilgili.
Tamam.
Evet, teşekkür ederim.
Bu arada sorularınızı dört konuşmacımızı da dinledikten sonra almayı planladık. Belki cevaplar konuşma sırasında verilebilir diye. O yüzden sorularınız olursa da belirtmenizi rica edeceğim.
Bitki türlerinin dirençli bitki türlerinin kullanımı özellikle tutuşmanın gerçekleştiği, yani yangının çıkma ihtimalinin yüksek olduğu yapı çevrelerinde, peyzaj planlamalarında kullanılmasının faydalı olduğunu düşünüyoruz. Burada da önemli olan yanıcı maddenin miktarıdır. Yani bir yangının şiddetini belirleyen şey yangın e, bitki türlerinin dirençli olması değil, oradaki yanıcı maddenin varlığıdır. O yüzden de biz ormanlarda fert sayısının azaltılması, özellikle merdivensi yakıt olarak tabir ettiğimiz örtüdeki yangının tepeye çıkmasını önleyen, e, daha doğrusu çıkmasını sağlayan e, çalı türü, maki türlerinin orman altında bulunan e, ölü örtüdeki birikimin, ibre tabakasının birikiminin ortadan kaldırılmasını öneriyoruz yanıcı madde yönetimi kapsamında. Aynı zamanda bu tür e, e, örneğin e, yangınla mücadele eden ekiplerin yangınla mücadele edecek güvenli bir alan oluşması amacıyla yangın içerisinde yangın emniyet şeritleri kuruyoruz. Bunlar bu noktalarda bu yanıcı madde yönetimi, yanıcı madde azaltma yöntemlerinin kullanılmasını öneriyoruz. Diğer yandan hem yapılarda hem de ziraat arazisi kenarlarında e, aynı şekilde yanıcı maddenin belirli bantlarda e, azaltılması gerektiğini düşünüyoruz. E, bunlar dünyada e, yanıcı madde yönetimi ve yangın e, yönetimi kapsamında özellikle olarak çok uygulanan yöntemler. E, son yıllarda özellikle İspanya e, bu tür uygulamaları yoğun olarak kullanarak e, ya hem yangın sayılarını azalttı hem de e, toplam yanılan miktarını e, azaltmaya başladı. E, diğer yandan e, toplumun tabii ki e, e, yapının da bir yandan yangına dayanıklı olmasına ihtiyaç var. Çünkü yangın çok şiddetli bir şekilde geldiğinde yapıları yakabiliyor. Ama bizim e, toplumumuzda maalesef e, Yangının e, yapılarını, evlerini yakabileceği düşüncesi hakim değil. Hiçbir zaman böyle bir ihtimal e, hiçbir zaman düşünülmüyor. Dolayısıyla risk analizi zaten kesinlikle yapılmıyor. E, öncelikli olarak e, insanların yerleşim yerlerinin, tesislerin çevrelerinde yanıcı madde azaltma uygulamaları yapılması gerekiyor.
Hı hı. E, zaten üçe ayırmıştınız az önce. Birincisi orman içindeki e, maddelerin azaltılması, yanıcı maddelerin.
Evet, yönetim.
E, belki de çok da fark etmezse de karışık orman tiplerinin daha korunaklı olduğunu söylediniz.
Evet.
E, üçüncüsü de evlere geçtik aslında. Çünkü İzmir'de de yanan evler oldu maalesef.
Evet. Evet. Çok sayıda.
E, o yüzden bu evlerle ilgili risk analizi yapmak mantıklı dediniz ve daha koruyucu, yangına karşı dayanıklı evlerin yapılması dedik.
Evet.
E, bireysel olarak neler yapabiliriz?
Şimdi öncelikle tabii ki toplumda, e, şimdi bu yangına dirençli toplum oluşturabilmeniz için bu işin temel mantığında şu yatar. Ee, insanların geçmişten gelen bu yangın tecrübelerini e, bilgiye dönüştürüp uygulamalarına, e, günlük hayatına aktarabilmesini bekleriz. Ama bizim ülkemizde maalesef böyle yerleşik bir kültür yok. Dolayısıyla her ne kadar, yani ben bir aynı zamanda yangın tarihi çalışıyorum, yangın rejimi.
Hmm.
İşte İzmir, Antalya, Çanakkale, mesela Antalya, Manavgat, İzmir, Çeşme, Seferihisar, işte Çanakkale, Gelibolu, daha buna eklemeler de yapabiliriz. Bu tür yerlerde uzun süredir, belki son elli yıldır, daha öncesini çok iyi bilemiyoruz, çok büyük yangınlar meydana geliyor ve büyük bir çoğunluğu da aynı coğrafyada, aynı yerlerde meydana geliyor. Buralarda aslında insanların bu yangınlardan elde ettikleri bu acı tecrübelerin bilgiye dönüşmesi, uygulamaya dönüşmesini bekliyoruz. Ama bu ülkemizde maalesef mümkün olmuyor. Ama bireysel olarak şu anda e, takdir edersiniz ki, yani buradan İzmir'den örnek verelim. Çiğli'den çıkıp Çeşme'ye kadar otobandan gittiğinizde sağlı sollu o büyük yangınları saymazsınız. O kadar çok nokta yangını var ki yolun kenarında büyük ihtimalle büyük bir çoğunluğu izmaritlerin atılması sebebiyle. Dolayısıyla insan bilinçlendirilmesi gerekiyor. E, <clears throat> öncelikli olarak. Bu bilinç yer, yerleşmediği sürece toplumda e, hiçbir şeyin yapılması mümkün değil. E, dolayısıyla e, öncelikli olarak insanın bilinçlenmesi lazım. Ama akabinde e, devlet kurumlarının, e, sivil toplum örgütlerinin e, ve <clears throat> yerel yönetimlerin e, bununla ilgili sorumlulukların belirlenmesi, e, kişilerin ve şahısların e, sorumlulukların belirlendikten sonra bunların hukuki olarak altyapısının hazırlanması. Örneğin biz Fransa'ya gittiğimizde bir teknik gezi kapsamında orada yapı çevrelerinde, ormanla sınırlı olan yapı çevrelerinde, orman içerisinde elli metrelik bir bantta orman altındaki işte o diri örtünün, çalının temizlenmesi tamamen yapı sahiplerine hukuken teslim edilmişti. Dolayısıyla bu tür mevzuatların geliştirilmesi gerekiyor. Ama tabii bunlar ülkenin sosyoekonomik gelişmişliğiyle doğrudan ilişkili. Dolayısıyla yani yöreye özgü, yörenin yapılarına özgü, E, yeni modeller, yani yangına dirençli yapı ve peyzaj modellerinin geliştirilmesi gerekiyor ülkemizde. Bununla ilgili tabii bilimsel çalışmalara ihtiyaç var. Ama bu bilimsel çalışmaların sonuçlarının da toplumda yaygınlaştırılmasıyla ilgili e, tabii çok e, fazla kişiye de iş düşüyor.
Hı hı. Sizin müdürlüğünüz de enstitü de yapıyor bu çalışmaları, değil mi?
Bu şekilde.
Eğitim veriyorsunuz.
Evet, biz e, enstitü olarak, ben aynı zamanda e, son e, dört seneye yakındır İzmir'deyim. Daha önce Antalya'da e, Batı Akdeniz Ormancılık Araştırma Enstitüsü'nde çalışıyordum. Antalya'da Uluslararası Ormancılık Eğitim Merkezi'nde yangınlarla ilgili e, her kesimde, hem uluslararası hem personel, e, hem itfaiye okulları, yani e, gönüllüler dahil olmak üzere e, orada eğitimler verdik yangınla ilgili. Kurum hem e, Ege'deki Orman Araştırma Enstitümüz hem Orman Genel Müdürlüğü bu konuda çok fazla aktif görev üstleniyor. Ama toplumun geneline bu yayılması gerekiyor. Bunun için de hem sivil toplum kuruluşları hem de yerel yönetimlerin aktif görev almasına ihtiyaç var.
Bizler gelip böyle gönüllü olarak eğitim alabiliyor muyuz? Nasıl size ulaşabiliriz?
Şimdi gönüllülükle ilgili yasal bir prosedür var, yönetmelik var. Ee, bununla ilgili Orman Genel Müdürlüğü'ne başvuruyorsunuz. Bununla ilgili bir portal var yanlış hatırlamıyorsam. Ee, en kötü ihtimalle Orman Bölge Müdürlüğü'ne başvuruyorsunuz. Ya da bulunduğunuz şefliğe, işletmenin herhangi bir orman teşkilatının en yakın e, bürosuna başvurduğunuz zaman sizi ilgili programa alıyorlar. E, belirli saat bir eğitim almanız gerekiyor. Bununla ilgili sertifikasyon programı var. O sertifikayı aldığınızda orman yangınlarıyla mücadelede gönüllü olarak size verilen görevi yapmak üzere görevlendirilebiliyorsunuz.
Çok teşekkürler. Sizin ilave etmek istediğiniz bir şey var mı?
E, şu an için yok, sorularda inşallah e, tekrar detaylandırırız.
Tamam. Tamam. Çok sağ olun. Ağzınıza sağlık. Bir plaketimiz olacak size.
Sizin adınıza e, Rotary iki bin dört yüz kırkıncı Bölge Afet Fonu'na destekte bulunduk. Çok teşekkür ediyoruz. <laughs> Teşekkürler. Yine sorularda size.
Çok sağ olun.